Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte file market gezeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımı beğeniyorsanız destek yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hadi başlayalım. Burada görmüş olduğumuz tatlılar 43 lira 90 kuruş. Çiğ kadayıf 92 TL. 74 TL. Şerbetli baklava 325 TL. Güllüoğlu bu şekilde kutulu satıyor. Güllaç 199 TL. 500 gramı, 400 gramı 299 TL. Burada glutensiz olanı var 99 TL. Yufka ekmeği ise 89 lira 90 kuruş. Kolonyaları görüyoruz. 79 lira 90 kuruş. Eyüp Tuncer'in. Gül suyu ise 259 TL. Burada dondurulmuş ürünler 110 TL mesela dilimlenmiş patates. Elma dilimi patates 110 TL. Parmak patates ise 137 TL. Büyük boy patates 160 TL. Jumbo patates ise 199 TL. Ispanak görüyoruz doğranmış bir şekilde 53 TL. Burada limonata özleri var. Bu da karadutlu, limonlu 79 lira 90 kuruş. Nar suyu 99 lira 90 kuruş. Karadut suyu ise 110 TL. Mantarları görüyoruz burada 69 lira 90 kuruş. İstiridye mantarı 54 lira 90 kuruş. Atıştırmalık domates ise 44 lira 90 kuruş. Şeker domates 39 lira 90 kuruş. Sürekli kuruşları koymuşlar sonuna. 32 lira 90 kuruş. 47 lira 50 kuruş. Burada bozayı görüyoruz. 99 lira 1 litresi. Glutensiz olanı var. O da 130 TL. Sarı leblebi 44 lira 50 kuruş. Tarçın 42 lira. Limonata 42 lira 90 kuruş.
Mochileri görüyoruz burada. Çilekli, çikolatalı, Hindistan cevizi 135 TL. Kırmızı mercimek 40 lira. Beyaz nohut 84 lira 50 kuruş. Kurabiyeleri görüyoruz. 89 lira 50 kuruş. Kurabiyeler çok güzel bu arada. Zencefilli kurabiye görüyoruz. 80 lira. Tereyağlı kurabiye 169 TL. Life bitkisel çamaşır deterjanı 134 liradan 95 liraya düşmüş. Bu da 89 liradan 64 lira 90 kuruşa düşmüş. Havluları görüyoruz. 77 liraya düşmüş. Üçlü kağıt havlu 105 TL. Yakından çekmeye çalışıyorum ki etiketleri siz de görün. Peroslar indirime girmiş. 249 TL'den 125 TL'ye düşmüş. Hem renkler hem siyahlar. Burada sızma zeytinyağı görüyoruz. 995 TL'ye düşmüş. Normal zeytinyağları görüyoruz. 429 TL, 675 TL. Yudum'un yağları ise 215 lira. Burada fırsat ürünleri gene. Peros 189 liraya düşmüş. Çamaşır deterjanı. Omomatikler düşmüş gene aynı şekilde. Omo 179 TL'ye düşmüş. Burada Vanish'leri görüyoruz. 149 TL'ye düşmüş. Yine fırsat ürünleri Bingo'nun. Active Soft'un yumuşatıcısı. Bu çok güzel diyorlar. File Market'in kokusu vesairesi. Bir alıp bakmanızı tavsiye ederim. Yeni bir ürün çıkmış. Çamaşır sulu köpüklü 129 TL. Burada pasta bölümüne geldim. Filenin pasta bölümleri gerçekten çok güzel.
Hepsi taze çıkıyor. Alıp denemenizi tavsiye ederim. Mesela bu cheesecake limonlu olan 200 TL. Pide bölümünü görüyorsunuz. Kaşarlı pideler 130 TL. Börekleri görüyoruz mesela. Burada tereyağlı su böreği var. Patatesli mini börekler var. Kruvasanlar var. Her zaman taze çıkıyor. Tatlılar var bu şekilde. Ramazan Ramazan canınız çekmez umarım. <laughs> Yakından çekiyorum ama kurabiyeleri de her zaman taze. Makaronlar. Makaronlar 160 TL. Orman meyveli waffle. İçine koymuşlar. Mozaik pasta. Sufle. Balzamik sirke 179 TL'ye düşmüş. Organik 159 TL. Elma sirkesi. Buğday unu 39 lira 50 kuruş. 5 kilosu 89 lira. Yani 90 lira.
Bilgilerinize sunar, iyi alışverişler dileriz.
59 lira demlik poşet çay. Bu da indirime girmiş. 59 lira gene demlik poşet çay. Bu arada sizler için indirimli ürünleri çektim. Market videolarını seviyorsanız çekmeye devam edebilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz bu konuyla ilgili.
Pilavlık bulgur 23 TL. İri bulgur olanı 26,5. Pirinç baldo düşmüş, fiyatı 84 lira. 113 TL'den düşmüş bu arada. Burada Reis'in kuru fasulyesini görüyoruz. 99 TL. 139 TL'den düşmüş gene. Fırsat ürünleri nohut 99 TL. Gene Reis'in ürünlerinden. Reis'in ürünleri genelde çok güzel oluyor. Bir tık pahalı diğerlerine göre ama ürünler güzel. Yeşil mercimek Duru'nun. Bunun da fiyatı düşmüş. Gördüğünüz gibi 92 TL'ye. Kırmızı mercimek 2,5 97 lira. Börülce 42 liraya düşmüş yaylanın. Fasulye maş fasulyesi 33 lira 90 kuruş. Burada kemik suyunu görüyoruz. 49 liraya düşmüş. Kelle paça 96 lira 90 kuruşa düşmüş. Böyle çorbaları sevenler için. Glutensiz domates 29,5. Glutensiz nasıl olur hiçbir fikrim yok bu konuda. Yani domatesin içinde de mi gluten var? Deodorantları görüyoruz. 118 TL'ye düşmüş. Vazelin krem 79 lira. Burada duş jelini görüyoruz. 69 lira 90 kuruş. Dalini görüyoruz. 69 lira 90 kuruş. Fındık içi 87,5. Ceviz 97 lira 50 kuruş. Kuru incir 160 TL. Kuru kayısı 89 lira 90 kuruş. Burada yüz yıkama jellerini görüyoruz. Monuka'nın 209 TL'ye düşmüş. Bayağı %50 indirimli. Clearman 129 TL'ye düşmüş. Sıvı sabun 139 TL'ye düşmüş. Eyüp Tuncer'in. Burada gene Dala'nınki 139 TL'ye düşmüş. Böyle videolar istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer marketleri ya da mağazaları da çekebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.